Selam arkadaşlar, bu videoda size Messenger Rooms özelliğinden bahsedeceğim. Ee, WhatsApp'a şöyle bir özellik geldi. Oda isminde bir özellik geldi. Tabi bu beta sürümünde olan bir özellik. Ben WhatsApp'ın beta sürümünü kullandığım için bende var. Eğer siz de kullanmak isterseniz bu videonun açıklamalar bölümüne linkini eklerim. Yalnız bunu yapmadan önce mesajlarımızı önce bir yedekleyelim. Çünkü bu mesajlarımız silinebilir. Öncelikle ayarlara tıklıyoruz buradan. Ayarlarda sohbetler diye bir bölüm var. Buraya girip buradan yedek kısmına gelip mutlaka mesajlarımızın bir yedeğini alalım. Çünkü mesajlarımızı kaybetme ihtimalimiz var. Şu şekilde yedekleye basarak mesajlarımızın bir yedeğini alabiliriz. Yedeğimizi aldıktan sonra size vereceğim linke tıklayın. Bakın WhatsApp Beta yazıyor. WhatsApp Messenger Beta yazıyor. Bu beta'ya tıklayıp aşağı doğru indiğimizde A P K butonuna basıp şu sürüm numarasına tıklıyoruz. Ve ardından yine aşağı doğru inip Download A P K diyoruz. Dosyayı indirmek istiyor musunuz diyor. İndir butonuna basıyorum ben. Dosya indikten sonra telefonumuzun dosyalar uygulamasına geliyor. Buradan dahili depolama. Şöyle indirilenlere geldi bende. İndirilenler bölümünden bu dosyanın kurulumunu yapacağız. Bu arada bunu kurmadan önce sizdeki WhatsApp'ı, şu anda telefonunuza yüklü olan WhatsApp'ı da kaldırmayı unutmayın. Üzerine tıklayarak kurulumunu yapabilirsiniz. Peki kurulumunu yaptık. WhatsApp'ı açtığımızda şu ataç simgesine bastığımızda bakın buraya oda diye bir seçenek geliyor. En önemli kural şu: telefonunuzda Messenger uygulaması yüklü olmak zorunda. Messenger uygulamasının kendisi. Yani şu uygulamadan bahsediyorum. Bunun telefonunuzda yüklü olması lazım. Yüklü olduktan sonra bu oda seçeneğini burada görebilirsiniz. Şimdi oda nasıl kurulur ve nasıl insanları davet edebiliriz? Bu gibi detaylardan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi sol tarafta Android telefon var. Sağ tarafta da bir iPhone telefon var. Her iki telefon da farklı telefonlar ve farklı yerlerdeler. Bunlar aracılığıyla şimdi Messenger uygulamasından bir oda oluşturup oradan görüşme yapmayı deneyeceğiz. Şimdi öncelikle sol taraftaki telefonumdan şöyle WhatsApp'ı açayım tekrar. Ataç simgesine tıklayıp oda butonuna basıyorum. Oda oluşturmak için Messenger'a geç diyor. Messenger'a geç butonuna basıyorum. Ve bana böyle bir ekran geldi. Oda oluştur butonuna tıklıyorum. Ve odam oluşturuldu. Şimdi isterseniz bunu WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Aynen bu şekilde. İstediğiniz kişiye gönderebilirsiniz tabi. Yalnız gönderdikten sonra sizin de bu linke tıklayarak o odaya katılmanız gerekiyor. Aynen benim yaptığım gibi.
Sizin de o linke tıklayıp bakın K, e, X X olarak katıl butonuna basmanız gerekiyor. Kendi oluşturduğunuz odaya katılacaksınız. Katıldıktan sonra bağlantıyı gönderdiğiniz arkadaşınız da aynı şekilde sağ tarafa bakın. O sizin ona attığınız linke tıklayacak. Bu şekilde. Onun telefonunda da bakın Ahmet'in odası yazıyor. Yani benim oluşturduğum oda yazıyor ve odaya katıldım. Şimdi bana sanırım bir bildirim gelecek. Yaptığım denemelerde öyleydi çünkü. Sol taraftaki telefona bir bildirim gelmesi gerekiyor. Ve bildirim geldi. Bakın Osman Nuri odana katılmak istiyor diyor. Bu üzerine tıklayalım. Zaten devam eden bir araman var dedi. Normalde odaya katılmaya izin vermesi gerekiyordu ama sanırım şu an beta sürümünde olduğundan dolayı doğal olarak sıkıntı çıktı. Tekrar deneyelim. Hatta önce bir çıkış yapalım odadan. Çıkış yapıp tekrar deneye bastım. Tekrar katılmayı deniyorum. Bakın bu sefer mesaj isteği olarak geldi bana. Bakalım mesaj isteğine girip geri ara butonuna basacağım. Acaba böyle mi yapmak gerekiyor? Geri araya bastığımda yine aynı hatayı verdi. Normalde böyle olmamıştı ama şu an kıllık yaptı nedense. Peki biraz daha bekleyelim ya da şöyle yapayım. Oluşturduğum odadan tekrar çıkayım. Hem arkadaşım çıksın ve tekrar katılsın aynı şekilde. Hem de ben ayrılayım odadan. Şöyle ayrıl butonuna bastım. Yani ben kendi telefonumdan ayrıla bastım ve geri araya bastım. Bakalım bu sefer olacak mı? Tekrar katıldım tabi. Hah, evet şimdi oldu. Bak şu an beta aşamasında olduğu için iki üç defa odadan çıkıp tekrar girmem gerekti. Şu an oldu. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta Messenger'da oluşturduğumuz odayı görebiliyorsunuz. Peki bunun özelliklerine biraz şöyle sesini de kısayım da. Bunun şimdi özelliklerine biraz bakalım. Mesela kamera açık, hoparlör gibi seçenekler var. Mesela kamera açık butonuna bastığım zaman ha, şu an kamerayı kapattı. Anladım. Yani ben benim telefonumun kamerası karşıdaki kişiye gitmiyor şu an. Bak Ahmet'in kamerası kapalı yazdı. Ve şu butona basarak bakın şu yuvarlak butona ekran görüntüsü de alabiliyoruz. Bu da güzelmiş. Bakalım başka ne özellikler var. Şuradan parmağımızı bir yukarı kaydırırsak odayı kilitle, üyeleri gör. Ha şurada ekranını paylaş yazıyor. Ona bakalım. Kendi telefonumun ekranını paylaşabiliyorum galiba. Devam diyelim. Şimdi başlat diyelim.
Kendi telefonumun ekranı odadaki üyelere görünecek. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Ha, anladım. Aa, güzelmiş bak. Kendi telefonumun ekranı sanki karşıdaki kişinin telefonuymuş gibi görünüyor. Peki bununla ne yapabiliriz? Acaba Netflix izleyebilir miyiz? Görüntü geç geliyor ama. Evet, görüntü geç geliyor. Yine de bir dizi açmaya çalışayım bakalım şuradan örnek olarak. Hmm, olmaz. Yok yok, görüntü çok geç geliyor. Baksana. Sol tarafa bak, bir de sağ tarafa bak. Görüntü çok geç geliyor. Bu olmaz. Ama bu ekran paylaşımı özelliği güzelmiş ya genel olarak. Evet, Messenger'daki Rooms özelliğinin kullanımı genel olarak bu şekilde. elli kişiye kadar katılım destekliyor ve aynı zamanda en güzel tarafı katılacak olan kişilerin Messenger hesabının olması zorunlu değil. Sadece odayı oluşturan kişi olarak sizin Messenger hesabınızın olması yeterli. Ama dediğim gibi şu an beta aşamasında ve herkese açılmadı ve bazı sıkıntıları da var. İleride eminim düzelecektir.